Merhaba, Ekşioğlu Ortak Sağlık Güvenlik Birimi adına sizleri bilgilendireceğiz. Bu eğitimde İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Bu kanun kapsamında çalışanların yasal hak ve sorumluluklarını adil bir şekilde yerine getirmeleri için gerekli bilgileri paylaşacağız. Bu konuların işyerlerinde sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı yaratmadaki rolünü ve önemini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle kanunun amacını ve kapsamını anlamak önemlidir. Bu kanunun amacı, işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliğini sağlamak ve mevcut şartları iyileştirmektir. İşveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenler. Kanun, kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve işyerlerine uygulanır. Çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanları kapsar. Örneğin, hem bir kamu hastanesinde çalışan bir hemşire, hem de özel bir firmada çalışan bir işçi bu kanunun koruması altındadır. Çalışan, kendi özel kanunlarındaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel işyerlerinde istihdam edilen gerçek kişidir. İşveren ise çalışan istihdam eden gerçek veya tüzel kişi ya da tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlardır. İş kazası, iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen ve ölüme sebebiyet veren ya da vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen engelli hale getiren olaydır. Meslek hastalığı ise mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalıktır. Örneğin, bir kimya fabrikasında çalışan bir işçinin kimyasal maddelere maruz kalarak cilt hastalığına yakalanması meslek hastalığı olarak değerlendirilir. İşverenlerin genel yükümlülükleri arasında mesleki risklerin önlenmesi, eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbirin alınması, iş yerinde alınan tedbirlere uyulup uyulmadığını izlemek ve denetlemek, risk değerlendirmesi yapmak veya yaptırmak yer alır. Ayrıca çalışana görev verirken sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne almak ve yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmesini önlemek de işverenin yükümlülükleri arasındadır. Örneğin, işveren, yüksekten düşme riski olan bir inşaat sahasında çalışanlara yüksekte çalışma eğitimi vermelidir. Risklerden korunma ilkeleri arasında risklerden kaçınmak, kaçınılması mümkün olmayan riskleri analiz etmek, risklerle kaynağında mücadele etmek, işin kişilere uygun hale getirilmesi ve işyerlerinin tasarımı ile iş ekipmanı, çalışma şekli ve üretim metotlarının seçiminde özen göstermek bulunmaktadır. Ayrıca teknik gelişmelere uyum sağlamak, tehlikeli olanı tehlikesiz veya daha az tehlikeli olanla değiştirmek ve toplu korunma tedbirlerine, kişisel korunma tedbirlerine göre öncelik vermek de bu ilkeler arasındadır. Örneğin, bir fabrikanın üretim hattında tehlikeli kimyasallar kullanılıyorsa, bu kimyasalların daha az tehlikeli olanlarıyla değiştirilmesi gerekmektedir.
Çalışanların genel yükümlülükleri arasında iş sağlığı ve güvenliği konusunda alınan her türlü önleme uymak, kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımları doğru kullanmak, iş yerinde sağlık ve güvenliğin sağlanması için işbirliği yapmak ve iş sağlığı ve güvenliği konusunda eğitim almak ve talimatlara uymak bulunmaktadır. Örneğin, bir maden işçisi kendisine verilen baret ve koruyucu giysileri sürekli olarak kullanmalıdır. Bu, hem kendi güvenliğini sağlamak hem de iş yerindeki genel güvenlik kültürüne katkıda bulunmak açısından önemlidir. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin sunulması, işverenin çalışanları arasından iş güvenliği uzmanı, işyeri hekimi ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde diğer sağlık personeli görevlendirmesini gerektirir. Gerekli niteliklere sahip personel bulunmaması halinde bu hizmetin tamamı veya bir kısmı ortak sağlık ve güvenlik birimlerinden hizmet alınarak yerine getirilebilir. Destekleme ve teşvikler kapsamında kamu kurum ve kuruluşları hariç, ondan az çalışanı bulunan çok tehlikeli ve tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerine destek sağlanabilir. Örneğin, küçük bir marangoz atölyesi, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini ortak sağlık ve güvenlik birimlerinden alabilir. İş sağlığı ve güvenliği kurullarının görevleri ve yetkileri arasında iş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak, risk değerlendirmesi yapmak veya yaptırmak, sağlık ve güvenlik eğitimlerinin verilmesini sağlamak ve iş yerinde alınan tedbirlerin uygulanmasını izlemek bulunmaktadır. Bu kurullar, iş yerindeki sağlık ve güvenlik standartlarının korunması ve geliştirilmesi açısından kritik bir role sahiptir. Örneğin, bir tekstil fabrikasında İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu, fabrikadaki makinelerin güvenli kullanımını denetler ve çalışanlara eğitim verir. İş sağlığı ve güvenliği eğitimleri, bakanlıkça yetkilendirilen kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler ve özel şirketler tarafından verilmektedir. Eğitim kurumları ve programları, iş güvenliği uzmanı, işyeri hekimi ve diğer sağlık personelinin eğitimlerini kapsamaktadır. Bilgilendirme ise çalışanların sağlık ve güvenliğini etkilediği bilinen veya etkilemesi muhtemel konular hakkında yapılmaktadır. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi, iş yerinde güvenli bir çalışma ortamı yaratmada önemli bir adımdır. Örneğin, bir kimya fabrikasında çalışanlar, kimyasallarla çalışırken dikkat etmeleri gereken konular hakkında düzenli olarak bilgilendirilmelidir. İşyerlerinde iş sağlığı ve güvenliği denetimleri yapılmaktadır. Bu denetimlerde iş yerinin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuata uygunluğu kontrol edilmektedir. İş sağlığı ve güvenliği kurallarına uymayan işyerlerine yaptırımlar uygulanmaktadır. İhlal durumunda uygulanacak cezalar belirlenmiş olup, bu cezaların uygulanması işyerlerinde sağlık ve güvenliğin sağlanması açısından önemlidir.
Örneğin, bir inşaat sahasında güvenlik önlemleri alınmamışsa, işveren bu durumdan sorumlu tutulur ve gerekli cezalar uygulanır. Genel bir değerlendirme yapacak olursak, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun önemi büyüktür. İşyerlerinde sağlık ve güvenlik kültürünün yaygınlaştırılması, mevcut durumun iyileştirilmesi ve sürekli gelişimin sağlanması hedeflenmektedir. Bu kapsamda, iş sağlığı ve güvenliği konusunda sürekli eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri yapılmalı, işyerlerinde risk değerlendirmesi ve önleyici tedbirler düzenli olarak gözden geçirilmeli ve iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyulmasının teşvik edilmesi gerekmektedir. Örneğin, işyerlerinde düzenli aralıklarla iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri düzenlemek ve çalışanları bu konuda bilinçlendirmek, güvenli bir çalışma ortamı yaratmada önemli adımlardır. Son olarak, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğitimlerimiz hakkında daha fazla bilgi almak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak bizi destekleyebilirsiniz. Sağlıklı ve güvenli günler dileriz.